Hello arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu uyarı videosu. Sakın ama sakın kanlı para oyununu oynamayın. Ee, çünkü e, kısacasıyla anlatayım ee, ve de göstereyim. Ee, Kanlı Para diye bir oyun var. Okullarda çok oynanan bir oyun, popüler bir oyun ama bu çocuklara zarar veriyor. Ee, nasıl bir zarar veriyor derseniz de ee, şöyle göstereyim size. Şu parayı görüyorsunuz. Şöyle e, şöyle havaya atmaya çalışıyorlar. Böyle. Böyle mesela. Parmağını mesela parmağının arasında tutmaya çalışıyorlar. Sıkıştırmaya çalışıyorlar. Eğer eğer düşürürlerse aha burası sıkıntı. Şöyle geliyorlar mesela. Böyle böyle fırlata fırlata böyle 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 fırlata fırlata sert bir şekilde vuruyorlar, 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 vuruyorlar. Kanıyor. Bir yeriniz kanıyor. Ee, ve ve şey e, kendi, kendine de zarar oluyor. Ee, ve ve e, oyunu oynarken kendisine kendisine falan e, bölgelerinde falan zarar veriyor yani. E, sakın ama sakın oynamayın bu oyunu. Kanlı para oyununu sakın oynamayın. Ee, sakın ama sakın cidden oynamayın. Ee, Oynayınız olursa eğer e, birinizi hemen uyarın o kişiyi. Bu oyun çok tehlikeli. Sakın oynama falan diye uyarın. Sakın ama. Ee, çünkü e, hem hem bedeninize zarar veriyor hem de şey e, şu şu elinize falan zarar veriyor. Şurasına falan tam. Ee, sakın ama sakın oynamayın. Ee, buradan da sözünüzü verin. Ee, çünkü e, gerçekten çok tehlikeli. Sizlere de e, güveniyorum. E, sakın ama sakın oynamayın. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.